Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüyleyim ama 1.19 yok lan ne 19'u 1.20 sürümüyle karşınızdayım. Şurada zaten sol üstte şu anda görüyorsunuz. Benim daha önceden bildiğiniz üzere iki adet serim olmuştu. Minecraft sezon 1 ve Minecraft sezon 2. Şuradan ağaç kırarken konuşayım ya, bir dakika. Koyun öldürelim. Yemek sıkıntımız olacak. Yatak olmayacak zaten, köylülerden dızlarız. Daha önceden yapmadığım şeyler değil. Bundan sonra abi o sezon 2, sezon 1 tarzı şeylerini bırakacağım ve işte yeni güncelleme geldikçe yeni güncellemelerim böyle Minecraft videolarını çekeceğim falan. O tarzda şeyler yapacağız abi. Şuradan birazcık odunumuzu kırdık. Gidelim meşeye ver. Şuradan çubuk ver, bir tane de crafting table ver. Şuradan bir kazma yapacağım ilk öncelikle çünkü hiç tahta eşyalarla uğraşmak yerine direkt taşa geçmek istiyorum diyebiliriz. Kır kır kır. Hop. Buradan hemen taş kazma yap. Arkadaşlar şey yapmak istemiyorum yani, ondan dolayı tahtalarla uğraşmak istemiyorum. Tahta çünkü çok yavaş kırıyor abi. <clears throat> Bu arada tekrardan bir hatırlatma. Tam 2 Eylül dur. Tam 2 Eylül'de saat öğlen 12'de, saat öğlen 12.00'da şey yapacağım. O da video çekeceğim. Lan bir dakika, Q'ya bastık. Ben de Q eskiden hızlandırmaydı. O yüzden Q'ya basabilirim yani birazcık fazla bir şekilde. Q'yu hızlandırmaya atamıştım. Bak ama ha, ben böyle sesleri sevmiyorum. Zaten kazmamız var. İki tane balta olursa çok güzel olur. Çünkü ev yapacağız, lazım oluyor. Bir tane de kılıç yapalım. Bunları üste ata. Tamam. Yalnız özlemişim biliyor musunuz ya? Vallahi diyorum bakın. Minecraft'ı özlemişim. PUBG'ye falan devam ediyorduk ama yok abi. Minecraft her zaman güzel. Minecraft'ın PUBG'yim, ben Minecraft'çıyım. Köye gidelim, bir köydekilere bir yoklayalım. Saman bloğu falan var. Tamam, onları toplarız. Dur, çanları çalalım. Kaçın kaçın. Aha, Iron Golem. Ben bu Iron Golem'i kessem çok güzel olur. Tamam, 3 tane blok varmış. Gel bakayım. Yok abi, ben bunlardan değilim. Ağzına tükürdüm. Gel buraya. 3 tane bloğa gerek yok diyecektim ama bu sanki birazcık fazla sinirli be. Çok agresif. Gelsene lan, hadi lan, kafanı kırarım oğlum ben senin. Gel gel. Bak, o bana oradan el şekli yapma. Ağzına tükürdüm. Bana buradan el kol yapıyor.
Tamam, kaç demir? 5 demir, çok iyi. Bir kazma yapsak daha iyi baltaya göre ya. Yiyeyim lan ben seni. Ben seni yiyeyim la. Yiyeceğim, gel buraya. Et çıkmıyor ama. Ne olsun, XP çıkıyor da olur bana. O kadar bir yüzsüzüm ki yani. Küçücük çocuğu bile öldürebiliyorum. Abi ben bu köyü direkt alıp gideceğim ya. Fazla yok ticaretmiş, yok oymuş buymuş, onlarla uğraşmayacağım için. Önceki sezon zaten bir köyleri şey yapayım dedim. Kapatayım dedim. Bir ticaret falan işlerine başlayayım dedim. Köyler bir baktım yok oldu. Sonra gitti creeper patladı orada bir de üstüne. Orayı da bir flashback alalım. Koşmaya atamıştım. O yüzden ki bir tık garip oldu. Buradan oğlum içeride zombi falan girmemiştir değil mi oradan? Bir dakika. Vallahi ses gelmiyor. Girebilir miyim? Girecek mi? Hayır. Ciddi öldü mü bunlar? Burada hadi tamam bir tane de kalsın ama killeri alırım. Kili ne yapacağız ki? Diyeceğim lazım olur yani. Ben çok üstün tasarımcı bir builder olduğum için gerek olabilir yani. Bu arada bu güncellemede develer falan da var ha. Şu an deve falan görebiliriz yani. Deve olsun. Yani dur bir tane yatak alalım. Tamam, birden fazla almam ama bütün her şey var diyebiliriz. Allah. Normalde böyle iyilik yapmazdım da işte bir an boşluğuma falan geldi. Her zaman iyilik yapın arkadaşlar. İyilik iyidir. Yani iyilik yapmak her zaman iyilik getirir, anladınız mı? Ama mesela hiç bir zaman da birisine güvenmeyin. <clears throat> Görmedik buraları. Kes buraları. Kestik buraları, kestik. Gün batıyor yalnız çünkü ben haritayı oluşturdum. Game mode'a girdim hemen 2-3 saniye bir köy aradım. Fazla değil ama yani gidip de öyle çok fazla bir şekilde aramadım. Zaten direkt spawn olduğum yerde varmış köy. Aga be, Minecraft'ın ilk yatağı. Ah lan. Tamam, kır şimdi bunu. Çiftçi bak. Bak yüzüme kapıyı mı kapatıyorsun oğlum sen? Öldürürüm lan seni. Iron Golem de yok ha. Seni kimse koruyamaz bak. Bir daha bu yüzüme benim kapı kapatılsın zaten bir haftaya çıkmaz. Öleceksiniz hepiniz. Tamam mı lan?
Tamam. Konuşmamızı yaptık. Bu neymiş, patates mi? Bu patates sanırım. Bakalım. Patates. Severiz. Almaya mı yelteniyorsun lan sen? Yürü. Bu da mı patates? Bu da patatesmiş. Kıra hepsini. Bir tane bile kişi gelip bunları alamaz benden. Aa, havuçmuş bu. Tamam, havuç da olur benim için, fark etmez. Pancar hariç bütün her şeyi toplarım ben. Onu alma. Ağzına tükürdüm ki senin ben. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzına sıçtım. Bundan sonra burada benim sözüm dinlenecek oğlum. Adam olun lan. Buradan sonra burada benim sözüm dinlenmezse cezası idamdır aslan parçaları. Burada halılar falan var. Halı da alabiliriz istersen. Hiç kimse bana burada karışamaz.
Ağzınıza sıçarım.
Delirtmeyin adamı. Şu an efkar keseni biziz ha. Şey, haraç toplayanı. Yerim lan ben seni. Tatlıymış. Kedi besleyebiliriz bak. Yürü git lan, yürü. Sakın toplamaya falan kalkma bak. Ağzına burnunu kırarım. Versem alacak ha utanmadan. Bak git aldı bir taneyi. Lan tarlayı mı topluyor? Oğlum sakın öyle bir hata yapıyorum deme bana. Tamam. Kılıç darbeleri ona yeterli.
Kılıç darbeleriyle.
Buralar benim, bunu kabullenin oğlum artık. Buranın haraç kesicisi benim. Siz kaç yıldır buradasınız benim umurumda değil. Şahsi olarak şahsi fikrim bu benim yani. Ben şimdi arkamı döneceğim, buraya yeteceksiniz değil mi şerefsizler? Neyse onları da toplarım, sıkıntı değil benim için. Şerefsizlik olsun yeter yani.
Bir buçuk canım kalmıştı.
Şuradan şunları da toplayalım aga, samanları da bir dakika şuradan bir ekmek yiyelim, ekmek. Tamam. Karnımızın da doyması lazım abi bir taraftan yani. Bunları da ekmeğe çevirelim. Kaç tane ekmek olur buradan? Güzel ekmek çıkar buradan ya. Ya diyor. 30 tane ekmek. Of çok iyi. Tamam güzel. Ballı. Ballı ne ya? Köyü sömürdük sanırım. Şuradaki büyücü evinden de şey alalım. Bakayım sen ne veriyorsun, ben ona göre alacağım o şeyini. İksir. Sen diyorsun ki sen doman. Aslında şu et olayı iyiymiş. Ne yalan söyleyeyim. Ama sen zaten yarın bir gün öleceksin. Boş ver o yüzden. Ya toplamasak mı ki ya, acıdım. Et olayı iyiymiş abi.
Zümrüt'ü ne yapacağım ki? Zümrüt hiçbir boka yaramıyor ama. Bir dakika, yeni güncellemede sanki zırhlar ekstra bir şeyler katılıyor. Öyle bir şey hatırlıyorum. Görmüştüm sanırım. Tamam, sen kal lan. Hatta sana ah.
2 hours later.
Tamam, buraya spawn point'imizi alalım. Sandık. Birkaç tane eşyalarımızı bırakalım buraya da. Patatesi bırak. Şunu bırak. Crafting'i de bırak. Bunlara gerek yok ya. Tamam. Burada zaten uyuma noktamız alındığı için. Şimdi gidelim şu sağ üst tarafta, bakın orman vardı. Ormanlık vardı. Ormanlık ne ya? Anladım. O zaman haydi gidelim. Birazcık ağaç toplayayım. Ben burayı hızlandıracağım büyük bir ihtimalle editte. Let's go. Masına olsun. Tamam. Şuradan başlasın ev. Tamam, burasının iyi olduğunu düşünüyorum. Bu kadar da küçük olmasın ve uzunlamasına olsun da. Bir blok daha, tamam. Hatta bir blokçuk daha. Böyle iyi. Şöyle mesne. Tamam. Buradan da kapatalım. Tık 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 tık. Hop hop. Şu köşeleri şey yapacağım. Odundan yapacağım. Tahtadan değil de. 1, 2, 3, 4, 5. 5 olsun. 5 olsun, bizim olsun. Bu arada seed'i vereyim hemen. İsteyen varsa kullanabilir. Seed'imiz burada mevcut, gördüğünüz gibi. Burayı durdurun, SS alın. Oyununuzda kullanabilirsiniz yani. Olduğunu. Başka var mı envanterde? Aa. Gidelim o zaman, birazcık daha toplayalım. Let's go. Şimdi bunu alıyoruz.
Bence bu çatıyı değil de burayı kapatır ya. Çatıyı farklı bir renkten kapatalım. Şu diğerinden kapatalım. Da o yeter mi? Yetmez. Zemini kapatalım. Buna şükrederiz. Ya genelde ilk bölümler çok uzun oluyor değil mi videoların ya? Has. Bütün odunları işlemişim ben. Sokarım evin köşelerine de. Köşelerin odunluğu ne yapacağım ben? Bırak kalsın. Başka bir zaman şey yaparız onu da. Kalsın direkt işte tahtayla kapat geç. Ne mal mal şeylerle uğraştık. Diğerlerinin köşelerini de kapatalım da. Yani kötü durmasın. Tam yetti lan. Yani yarısını bile yetmedi diyebiliriz. Neyse dur şuradan yatalım. Bir yatalım da kapanışı akşam hemen gündüz yaparız. Şöyle gidelim. Neyse gençler, benim kafam küçükmüş oğlum, çok büyük duruyordu lan videoda. Neyse gençler, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.